Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi henüz meclise gelmedi ama takvim netleşmeye başladı. Hem Çalışma Bakanı hem de AK Parti Grup Başkanvekili Şubat ayını işaret etti. Hatta ilk maaşlar Şubat ya da Mart'ta hesaplarda olabilir. İşte detaylar.
Şubat ortalarında biter diye ümit ediyorum.
E Y T için takvim netleşiyor. Çalışma Bakanı da Şubat ya da Mart'ta ilk maaşların hesaplara yatabileceğini söyledi.
Yasal süreç tamamlanıp tanımlandıktan sonra müracaatlarını yapacaklar.
Yasalaşma süreci bakanlığın çalışmayı meclise göndermesiyle başlayacak.
Ocak ortasından sonra bize gelir diye ümit ediyorum.
Sabah gazetesine konuşan Vedat Bilgin de teklifin ay sonunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na gidebileceğini söyledi.
Geldikten sonra bir on günlük bir süre gerekir.
Bir sonraki aşama genel kurul. Orada görüşülüp onaylandıktan sonra yasalaşacak çalışma. Habertürk'e konuşan AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan, meclisteki tüm süreçlerin Şubat ortası gibi tamamlanabileceğini ifade etti.
Üç gün önce olur, üç gün sonra olur. Bir an önce olmasını istiyoruz.
Bakan Bilgin de yasa çıktıktan sonra yıpranma başvurularının emeklilik işlemlerinin sürecini çok uzatmayacağını, bir buçuk iki milyon dosya sisteme girse dahi bir ay içerisinde tüm dosyaların sonuca bağlanabileceğini söyledi. Bakan Bilgin ilk maaşların Şubat ya da Mart'ta hesaplarda olabileceğini de sözlerine ekledi.
Herkes hak ettiği maaş alacak. Onda bir sorun yok.
E Y T ile ilgili en çok merak edilenlerden biri de staj konusu. Bilgin bir kez daha stajın bir iş akdi olmadığını ve sigorta başlangıcı olarak sayılamayacağını söyledi. Mağdur değiller dedi.
Çıraklık ve staj bir iş akdi yok. Primini ödeyeyim diyor mu? Demiyor. Demiyor. Patronları kim? İş, işe alan kim? İşvereni kim? Yok. Böyle bir şey olmaz. Yani onların bu konuyla alakası yok.